Herkese selamlar. Red Handed'ı oynayacağız. Hemen giriş yapalım.
Hey, remember those 510 rides that someone stole?
Bakalım bizi ne bekliyor. Aracımız görüyorsunuz.
Oh, you mean the ones I've been busting my ass to pay for?
One of my people just saw a guy driving one.
Bu araçla da ilk defa yarışacağız.
Go get him!
I found that car thief.
Gönder gelsin.
It's okay if he dies, just get that car. In fact, the deader he is, the better I'll feel.
Yakalama mı yapacağız?
Break this guy in half.
Yakalamaysa biraz işimiz yaş diyebilirim. Ya da demeyeyim. Oo. Güzel. Güzel çalım attın ha. Bravo. Kankam. Ama ben bunu yemiyorum biliyor musun? 2 dakika içerisinde yine bu arkadaşı durdurmamız gerekiyormuş. Nereye kaçıyorsun lan sen? Çok değişik bir yere girdin. İnşaat yerine mi girdin sen? Aynen. Abim bir dakika. Abim bir dakika. Kapat yolumu. Adam gidiyor. Çarpmamız lazım. Çarparsak duracak. Nereye gidiyorsun lan? Nereye soktun oğlum bizi? İnşaat alanına da girmezsin lan. İkimizden biri ölecek ya burada. Niye buraya soktun oğlum sen bizi? Manyak mısın, kaçık mısın oğlum? Bak. En sonunda gireceğim bir yere çarpacağım. Ben çarptım. 2 dakikam kaldı. Farkındayım. Elimden geleni yapıyorum açıkçası. Target buraya doğru gitmiş. Gördüm. Yakalarız. O da basamıyor. Buralarda onu da basamadığını görüyorum. Ben de basamıyorum. Ensememiz lazım. Nereye gidiyorsun oğlum?
You like that?
Güzel. O orada takıldı.
You are done.
Ha gayret. Birazcık darbe attık ona ama olmadı. İş makineleri burada. Buldozerler burada. Mantıklı bir yerde durmuyoruz. Mantıklı bir yerde takılmıyoruz oğlum. Yoluma çıkmayın lütfen. İnşaat makineleri. Sana güzel bir kaza yaptıracağım. Bekle sen. Takla attırmazsak olmuyor bu iş. Bildiğim kadarıyla. Hadi be Alex.
A lot more where that came from.
Kaçıyor. Ben durdum ama o sürmeye devam ediyor. Ya durur sandım ama arkamda durdu. Neden durdum ben de anlamadım. Adam durdu, ben de durdum. Ama çarpmadım. Neden çarpmadım lan ben? Çarpmazsak bu adamı yakalayamayacağız. Etkisiz hale getiremeyeceğiz bu arada.
Can't let him get away.
Bak orada bir hata yapman lazım aslında ama yapmadım.
Yes! Son anda yaptırdık hamlemizi. Son anları bekledik. Avcı gibi avımızı kolladık. Öyle gidersin adamım. Öyle gidersin. Mission complete. Yaptık. Bu kadar basitti. La bu ne? Bu ne ya? O kadar güzel bir hareket yapmışız. Güzel bir bitiriş attık. Havada avımızı kaptık lan. Havada kaptım adamı. Daha ne yapayım? Daha ne yapabilirim? Gençler ben ne yapayım yani? Güzel bence. Güzel bir hareketti. Buna bir puan vermeniz gerekirdi. Bana kalırsa güzel puanı hak ettim ben.
Please, take what you want and let me go.
Ne please'i ya? Bırakamam oğlum seni.
Where'd you get the car?
Bir yere gidemezsin.
What? I bought it.
From who?
This guy, I think his name was Harry?
Harry.
Get out of here and stay far away.
Araban güzelmiş. Adamı serbest mi bıraktık? Neden yakaladık o zaman?
You catch that thieving worm?
Sorry, Eric, I lost him.
God damn it!
Adamı kaybettik diyoruz. Neden böyle bir şey dedik acaba? Adamı neden bıraktık?
You got a huge problem.
What is it?
Bunu anlayamadım.
Guy that stole the 510's cars and sold them, it was Harry.
Yeni bir görev daha geldi. Yine invite'lar geliyor.
Whoa.
Oğlum yapmayacağım.
You sure?
Yeah.
Any idea why?
Just thought it has something to do with that woman I saw him with, but I'll keep digging.
Peki ne geldi? Ne geldi? Ne görevi geldi? Nereye görevimiz geldi? Rabbit House. Hemen buraya face level atabiliyor muyuz? Atabiliyoruz. Harikasın oğlum. Oraya bir gidelim. Orada bir görevimiz var gibi gözüküyor. Oraya ben bir gideyim. Rabbit House'u yaptığımı sanmıyorum. Ama yine de şuradan bir bakacağım. Burada bir şey işaretlenmiş abi. Bu işaret neyin değerimiz o? Aracımızın değeri, seviyesi.
Unfortunately, Harry found out about the tracker and removed it.
Bayağı iyi.
Lucky for you, I overheard him calling that woman.
Eski aracımıza geri dönüş yaptık bu arada.
He's on his way to meet her.
En hızlısı bu yani.
Anyone ever tell you you'd make a good FBI agent?
Yapacak bir şey yok. Olur, fark etmez.
I bet you say that to all your FBI handlers.
Ne yapıyoruz? Zamanı karşı mı yarışıyoruz? Ne yapıyoruz?
Catch up to Harry.
Çeki daha hızlı almamız gerekiyor. Aldım, tamam. Bas oğlum. Yavaşla, yavaşla. O birinci avantajlı gitmemiz lazım. Güzel sürelerle gidebilirsek harika olur. O birinci fazla süre ihtiyacımız var bizim. Hemen dönüşünü al. Checkpoint geldi, tamam. İleride bir tane daha checkpoint var. Biraz daha gaza abandım. İlerlemeye devam ediyoruz. 2 metrelik bir mesafe. Buradan da hemen dönüşümüzü aldık. Oradan dümdüz gideceğiz, ardından dönüşümüz var. Checkpoint al ve hemen dön. Hemen dön. Şurada hemen araya gir. Dön abi. İlerle. Güzel. Biraz sıkıntılı merkez burası. Baksana sokaklar biraz sıkıntılı.
Kaç saniyem var? 22 saniyem. Bu saniye içerisinde ben ne yapabilirim? Şöyle buradan gidersem nasıl olur? Harika olur bence bana kalırsa. Hemen çeki aldık. Kısa yollardan gidiyoruz. Kısa yollardan, kestirme yollardan adamımıza doğru gidiyoruz. Buradan da almam lazım. Sıkıntı yok. Hemen yakınımızda checkpointlerin. Paniğe gerek yok. 15 saniyede kalsa, 13 saniyede kalsa biz oraya her türlü yetişiyoruz. Hatta cebimizde 20 saniye bile bırakabiliriz oraya giderken. Harry'nin başı neden belada onu bilmiyorum. FIB'den falan bahsediyordu en son. Zoe. Neler oluyor bilmiyorum. Çünkü biz en son kovalamaca yaptık ya, adamı kovaladık ya. Orada Eric Dusu'ya kaybettik dedik. Adamı kaybettim dedim. Neden bunu dedik bilmiyoruz. Alex bunu genellikle demez, yaptık veya yakaladık tarzında şeyler söylerdi böyle görevlerde.
Am I almost there?
Bu sefer öyle şeyler söylemedi.
Yeah, he's just up ahead.
Gelmek üzereyiz. Çok bir şey kalmadı. 20 saniye kalacak demiştim değil mi? Kaldı da. Geldim bölgeye. Bakalım ne olacak. Ericim neredesin? Durumun ne? Buraya beni alelacele getirttin. Umarım önemlidir ya. Dediğin kadar acı etmemize değmiştir. 510 mu? Ya sen de benden ne istiyorsun anlamıyorum ki kral. Ne yapabiliriz? Bu da hiçbir şey vermiyor ha. Ford Mustang bir şeyler kazanıyor. Uzun bir aranın ardından Ford Mustang. Devam. Gönder bizi Free Drive'a. Bakalım neler olacak. Ara sahne. Adamım.
Alex? What the hell you doing here?
Ne oluyor lan?
I know about the cars you stole from the 510s. I also know about the chick you gave the money to.
5-10.
Only thing I don't know is why.
The woman. Her name's Connie. She was Dayton's girlfriend right before he died.
Dinliyoruz. Dayton'un kız arkadaşı.
She has a 5-year-old kid called Ben, Dayton's son. Your nephew.
You son of a bitch, you kept them from me?
I didn't want to, but she made me promise.
Neler oluyor lan burada?
After what happened to Dayton, she's scared.
Bir şeyler dönüyor ama Dayton'la alakalı bir şeyler dönüyor ama bakalım.
You should have told me.
I know. I'm sorry.
Üzgünüm dedin ama neden üzgünsün lan? Elimizden gelmeyecek bir şey var galiba.
So, what happened? Do I need to cuff Harry to a chair?
He'd actually kind of like that, but you don't need to worry about Harry.
Konuştuk ya. Yardım edebileceğimizi düşünüyorum açıkçası.
He's been helping out a family friend. Personal stuff, nothing that compromises the mission.
You better be right, Alex.
Yardım edebiliriz bence.
How are things with Eric?
We're close. A couple more scores and I'll be straight with the 510 brass.
Anlat bakalım, ben de bölgeye bakacağım.
Then I get my ink.
Peki. Ne geldi? Nereye gidebiliriz? Hemen yakınımızda bir görev daha. All or Nothing görevi gelmiş. Hemen Face Trouble diyoruz. Hiç araç sürmeye gerek yok. Zaten yeteri kadar aracımızı sürüyoruz. Bölümün 3. görevindeyiz. Hemen gir.
Yo, we got problems. Some V6s are coming to town tomorrow to get their money.
Ne istiyorsun Tusu? Problem mi? Nedir o problem?
We're missing like 20 bills.
Aracımızı seçti bu arada.
Relax, man. We'll earn it back.
Kolay bir görev gibi gözüküyor. Ne yapıyoruz abi? Kovalaca mı yarış mı?
This race is our last chance to make back that money.
Aha, yarış.
You don't win, we're all done.
Değil mi? Yarış.
No pressure, though.
Umarım yarıştır. Evet, en sevdiğimiz şey bölümün ilk yarışı. Hadi bakalım. Zamana karşı yarış başka bir şey. Elemanlara karşı yarış başka bir şey.
Win this or they'll kill us all.
Trace, Lucas ve Natalia. Tamam. Yine bir Aston Martin var yanımda. Ne haber Aston Martin'li? Ne habersin ha adamım?
Stay in first, man.
15 Ekim olduğundan bahsediyorsun. Sıkıntı yok oğlum. Sıkıntı yok. Şöyle hemen ben aralardan, derelerden kaçmaya çalışacağım ama o izin bana vermediler.
You're losing!
Sakin ol oğlum, sakin ol. Aralardan, derelerden ben yine bu arkadaşları yakalayacağım. Bunlardan çıkarsak ben bunları rahatça geçeceğimi düşünüyorum. İlerleyin oğlum siz. Burada ben sizi yakalar geçerim. Burada bir köprü oluşmuş galiba. Burada bir kuyruk oluştu. Beklediğim harekette bana doğru geliyor. Güzel, çok güzel. Önemli değil. Checkpoint'i alalım. Checkpoint'i aldı. Hemen dönüyorsun. Dönüşünü de aldın. Güzel toparladık arkayı. Burada bizi kimsenin yakalamaması gerekiyor. Farkı birazcık daha açmamız lazım. Açabilirsek harika olur. Açamazsak da canımız sağ olsun. Hiç önemli değil. Önemli olan yarışı kazanabilmek. Bu yarışı da kazanacağımızı düşünüyorum. Dönüş var. O yüzden birazcık yavaşlayacağım. Geç abi, nereye gidiyorsun? Oğlum yavaş, beni de nereye soktunuz öyle? Nereye sokuyorsunuz oğlum? Orası gideceğimiz yer değil. Orası nereye gidiyor bilmiyorum açıkçası. Oralar bizim yolumuz değil. Yolumuz buradan gidiyor oğlum. Aynı öyle. Oğlum bir saniye. Lan gitti önde.
You need to be first.
Bu aracı bir alt edemedik bir türlü be. Adamım ne haber? O arkamdan ittirdin.
Don't let him get past you.
Oluyor mu adamım böyle şeyler ha? Ayıp lan.
What are you doing?
Ayıp denen bir şey var.
Get in first!
O. Orayı yiyordum az daha. Aman abicim. Bir dönüşümüz var. O dönüşü sen yapabilecek mi? Kotarabilecek mi? Hiç emin değilim. Çekim hemen önümde.
Stay in first, man.
Güzel kotardık o dönüşümüzde. Burada dikkatli olmamız lazım. Bir hata bize yarış kaybettirir bu arada gençler. Bunlar sıkıntılı. Arızalı arkadaşlar zaten. Çarpıp duruyorlar. Hemen peşimizden de geldiklerini biliyorum. Hemen şöyle dönüşümü alacağım. Bir dönüşümü daha var. Onu da alalım gençler. Aman abicim. Aman aman. Alex ne yapıyorsun öyle? Bu hareketler sıkıntılı. Sakıncalı. Bunu yapma, tamam mı? Bir dönüşümüz daha var. Arkamdalar. Hissedebiliyorum. Tekerleklerimi hissedebiliyorum. Şuradan da bir dönüşüm alayım ben. Buradan gideceğiz. Güzel. Bu yola çıktığımız iyi oldu. En sevdiğimiz yollar. Son iki tane checkpoint. Hemen bir arkama bakacağım.
This is it. It all comes down to this.
Arkama bakamıyorum. Ama önemli değil. İzin vermeyeceğiz. Buralarda biz geçemezler. O yüzden onlara vermeyeceğiz. Finish çizgisine geldik ve kimse bizi geçemedi. Güzel bir yarış daha ortaya koyduk. Ne oldu gençler? Öyle kaldınız değil mi? Alex varken, Jaeger varken siz yarış kazanamazsınız oğlum. Zaman karşısında biraz bizi zorluyorsunuz ama bu yarışlarda affetmiyoruz. Kovalamacalarda da biraz sıkıntı çıkartıyorsunuz ama bu yarışlarda affetmem. Yaptık bunu da. Güzeldi. Bakalım bunun arası sahnesinde ne olacak? Merakla bekliyoruz. Ne oluyor oğlum? Güzel drift attın ha. Güzel, arabamız güzel kayıyor.
So, that should cover the debt, right?
Erik, ne haber?
Hell yeah! You saved my ass, baby.
Lanet olası tusu.
Now we just gotta find the bastard who stole the money and give him the Eric Sue special.
Ya ne paranmış ya arkadaş, ne istiyorsun bizden?
Yeah, well, I'll leave that part to you.
Buluruz oğlum, buluruz. Ne istiyorsan buluruz. Sen de Allah'tan belanı bulacaksın, o da ayrı bir şey de neyse. Bakalım yürüyor yoluna. Ben de senin istediğin bu money olaylarına bir bakayım. Para istiyor da biz senin parana ne yaptık oğlum? Paranı el mi koydun? Ne yaptın lan? Ne alakam var benim paramla?
Yo, baby boy, we just hit the damn lottery!
Paranla pardon.
I got a line on the broad who stole our cars.
Anlat bakayım, ne istiyorsun? Dairen mi?
Turns out she's the widow of this trader that used to roll with us.
Darli. E ne? Bunları ne yapmamı istiyorsun? Ne yapacağım? Bunlar yarışan mı?
Dylan, Daryl, something like that.
Bilmiyorum mu?
I don't know.
Did you find her?
Hayda.
Not yet, but I'm sure as hell gonna. Let me know if you hear anything.
I'll be sure to do that.
Hemen bir space travel yapalım. Bunu anlayamadım. Cidden anlayamadım. Neden böyle olduğunu. Hiç anlayamadım. Yarışalım bakalım. Yarışacağız mı? Umarım yarışırız. Family Matters oynayacağız. Ardından da kapatacağım.
Alex, what's going on?
The 510s know about Connie and Ben.
Aracımızın yüksek performansını göstermemiz gerekiyormuş.
How?
I don't know for sure, but we gotta get them out of town right away.
296'lığı seçmiş. Neden?
Daha yüksek sürüm şeye sahip olan, seviyeye sahip olan araçlarım da vardı.
510s won't make this easy. We're gonna need something family fast. 4 seats and the legs to work on a street rock.
All right, I got an idea.
Onu neden kullanmıyoruz? 300'lük bir aracım vardı.
I'm gonna wait around the commute run upstate, see if I can't sniff out a ride that has what we need.
Onu neden kullanmıyoruz acaba? Onu kullansak ya. 260'lığı neden kullanıyoruz oğlum? Neden bunu yapıyoruz acaba? Anlayamadım. Adamımız burada.
Yo, just so we're clear, winner gets to lose his ride. You got it.
Sürücüyle konuşuyoruz.
I hope you got some comfortable shoes, because you're gonna be walking home.
Seni yeneceğim diyor. Bakalım bir ben kendimi konuşmayacağım. Eve yürüyerek gideceksin diyor. Hadi bakalım. Arabasına mı kapışıyoruz? Öyle bir şey mi?
It's riding real fast on asphalt, but your car's built
Turbosuz başlıyoruz. Avantajlarımız yok. Dezavantajlı başlıyoruz yarışa.
Who's that?
Hiçbir şeyimiz yok abi. Basamıyorum. Ayarladığım tuşla basılmıyor şu anda. Hadi oğlum. Birazcık daha hızlı olmamız lazım. Şu anda önde gidiyoruz.
Damn, kid, you me?
Ama bu her an değişebilir. Çok güzel. Çok güzel. Şuradan hemen dön. Arkamızdan geliyor çünkü. Birincilik halen bizde ama değişebilir. Buradan basıp önümüze atlama şansı var adamın. Atlayabilir her an. Buradan bizim dikkatlice halletmemiz lazım olayı. Arkamdan geldi bana çarptan ben yoluma devam ediyorum. İzin vermedim. Hala öndeyiz. Gençler sıkıntı yok. Burayı önde tamamlıyoruz ya. Bu bizim için büyük bir avantaj olacak. Burayı önde tamamlamamız, buralara önlerde girmemiz bizim için gayet iyi şeyler. Tabi buralarda bu hatalar olmaması gerekirdi. Hemen dönelim. Dönüşümüzü alalım. Arkamızdan da geldi. Önümüze geçti. Ulan Steve, ulan Steve.
Fuck my up, man.
Yukarıda checkpoint'imiz.
Now that's how you do it.
Şöyle yapalım. Arkasından gitmeye çalışalım. Adamı sen nereden gideceksin?
Catch up.
Biz buradan gideceğiz ama. Bizim yolumuz burada. Çok güzel.
All right, keep
Yakalarım, yakalarım diye düşünüyorum burada. Yakaladım da harika. Geliyor. Hemen arkamızdan geliyor. Dikkatli olmamızda fayda var. Şurada hemen benim basmam lazım. Bas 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 bas. 8 saniyelik bir fark açtık şu anda. Bunu korumamız lazım. Bas, durma. Son 2 checkpoint. Her an yetişebilir. Adamda 990 seviyelik bir araç var. Bayağı bir sıkıntılı süreç bizim için. Aman abi, hata yapmadan şuradan da döndün mü?
it.
Harika. Güzel. Finish çizgisini gördüm bu arada. Adamı göremiyorum. Nerede lan bu? Steve neredesin manyak? Seni göremiyorum ama umarım arkalarda bir yerlerde takılıyorsundur. Güvenli yerlerdesindir. Huzurun yerindedir. Rahatsındır. Umarım hoşunuza giden bir yarışta olmuştur gençler. Yaptık. Nereye gidiyorsun kral?
Aracına yarıştık mı acaba? Aracını mı yapıştık? Vereceksin mi o aracı bize? Aracına yarıştıysak eğer. O dur bakayım sen bir. O aracı ben bir alayım.
I got that way. I'll give me a break.
Aracına yarışmadık mı?
Best of three?
Artık araç bizim.
No time, son. Just get
Aynen aracına yarıştık.
Hey, Rob!
Aracını alırım. Eve yürüyerek gidecektin değil mi? Aa, polisler. Bizi şikayet etti. Ama aracına yarıştık oğlum. Aracına yarıştık. Böyle olmaz bak.
Harry, I'm up with our new bus, but I gotta shake some heat first.
Böyle olmuyor. Yeni aracımız.
We're all waiting for you.
The plan?
Deneyelim şansımızı. Sakin. Oo yavaş. Abi bak aynasız. Bak böyle şeyler ayıp oluyor. Yani bizim de bir şeyimiz var lan. Giderimiz var oğlum bak bunu yapma. Bak o bak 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 beni kıstırmaya çalışma. Ben seni kıstırırım o olur bak. Aynasızcığım biz bunları yemiyoruz. GTA'lardan buralara kadar geldik. Sizden kaçamayacağız mı? Kaçacağız tabii ki de. Aracımız uçuyor oğlum. Bunu siz unutuyorsunuz bazen. Çok güzel bir araca sahip oldum. Şurada hemen döneceğim. Wow! Araç çok fena. Kimse izlemiyoruz. Allah'tan da oradan yakalanmıyoruz. Helikopter geliyor. Onu gördüm. Buradan bir yerlerden kaçacağım. Şu anda 2 yıldıza kadar düşürdüm. 5 yıldızdan 1 yıldıza kadar düştü. Şu anda gelen giden var mı diye bakıyorum. Radarı kontrol ediyorum.
Alex, the 510 net has gone real quiet, and that's always a bad sign.
Radarımda kimse yok gibi. Kurtulduk. Yes, artık araç bizim.
I'm gunning it.
All right, we'll meet you near Central Park.
Araç artık bizde Harry'cim. Bunu sana mı veriyoruz? Ne yapıyoruz? Bir yarış daha mı yapacağız? Biz geldik. Gençler. Ne habersiniz?
Hey, Connie, right? And you must be Ben.
Bin bin.
How's it going, bud?
Yeah, sorry.
Connie.
He's shy with new people.
Yeni insanlar.
<laughs> Me too.
Yeni insanlar tanımak güzeldir be Connie.
Now, Ben, I need you and your mom to strap in tight, okay? We're going on a really exciting drive.
Ne yapıyoruz?
Stay with me, Alex. I've got Connie and Dayton out of state.
Güvenli yere kadar
Why? I'll drive them.
Anyone spots you, you cover's blown.
Harry'i takip edeceğiz. Peki.
This is safe.
Takipleyelim bakalım. Ne tarafa? O tarafa mı? Araç artık bizde kalıyor değil mi? Değişmeyeceğiz. Bu araç artık bizim. 990 yaptık ya, aracın seviyesi bir anda 990 oldu. Dönüyor muyuz? Döndük. Peki. Ben kısa bir oynanış atarız diye düşündüm ama bu görev bir tık daha uzunmuş. Aile olayı. Galiba Connie de Alex'in manitası gibi görünüyor. Yanlış bilmiyorsam. Harry'nin de olabilir. Bilmiyorum valla, bir şeyler dönüyor ama göreceğiz. Nereye gidiyoruz? Neresi güvenli? Tam olarak güvenli bir yer var mıdır ki? Çünkü bizim peşimizde biliyorsunuz parasını isteyen bir eleman var.
Oh, how'd you and Dayton meet?
Ektusu.
You think this is a place?
Sure, I bet Ben would like to hear it.
Ve Harry'i de rahatsız eden insanlar da vardı hatırlarsınız.
Yeah, sure. Well, back in Michigan, my dad ran a garage just outside of Dearborn.
Ailemizi rahatsız edenleri rahatsız edeceğiz biz de bundan sonra.
Dayton come in every single week with tune up.
Atar atar gidere gider. Birader biz de böyle.
I couldn't understand how one guy could be so <laughs> OCD about his car.
And one day, I asked him, and he told us the truth.
İlk defa yolda giderken konuşmalar oluyor yalnız.
He wasn't coming up for his car.
He was coming to see you?
That was what he said.
Sonunda hikaye anlatımı başladı.
You know how he was.
Çünkü oyunda ortalara geldik.
Exactly.
Bir şeyler olması lazım yani hikaye adına bir şeylerin olması gerekiyordu. Ensendeyim kankam. Geldik mi? Daha gelmedik galiba. Ops, ben yolu kaçırdım. Dur dur dur, yolu kaçırdım dur. Döneceğini neden söylemiyorsun Emre'ciğim? Ben orada dümdüz basıp gidiyorum hala. İnsan bir haber verir. New York'a geldik. New York. O dönüyoruz. Oh. Duramadım. Kendimi durduramadım. Araç çok hızlı çünkü. Durduramıyoruz oğlum. İnsan bir telsizden haber verir. Oğlum duracağız ya da döneceğiz ya da şunu yapacağız. Düz gideceğiz. Sola döneceğiz, sağa döneceğiz tarzı bilgiler versene ya. Telefon ne için? Telsizler ne için? Ben anlamıyorum bu işi ha. Haber ver lan. Dönüyoruz mu dümdüz devam mı? Galiba dönmüyoruz. Bitti. Olayımız buydu galiba. Bir sahne bekliyorum açıkçası. 510'da bitirdik. Gayet iyi. Umarım hoşunuza gitmiştir. Elimden geldiğince Nitros'uz da yenmeye çalıştım. Elimden geleni yaptım ve altında da tamamladım bu görevi. Güzel oldu. Aracı da aldık en azından. Yeni bir aracımız var artık. Ara sahne izliyoruz ve ardından bölümü kapatıyorum. Kanala abone olmayı ve videomuza like atmayı unutmayın gençler. Sizler de bir Jaeger olmak istiyorsanız eğer. Ve bana destek olabilirsiniz bu şekilde.
It's too bad Ben never got to meet his dad.
Şimdiden teşekkürler.
Dayton would have been a great father.
You think so?
Connie'yi burada bir yerde bıraktık.
He did a good job with you.
Otobüse bindi gitti. Biz ne yapacağız oğlum? Dağılacağız değil mi? Galiba. Nereye gidiyoruz? Uzun bir arasane mi bizim bekliyor acaba? Aracı değiştirdik. Neden?
I'm a man of my word.
Neden ama?
That's important. So despite letting that thief get away, you did get my money back.
Yapma be oğlum ya. Aracı neden değiştirdik? O araç çok güzeldi.
You're a V2 now, asshole! Don't let it go to your head.
Sus lan.
Understood.
Now you gotta earn your keep. Your first job as V2 is down south, Miami.
Hala para mı istiyorsun?
A city that's gone all to hell.
Miami'ye mi geleyim? Gelirim.
I need you to post high-tech patrol on that situation.
Miami'ye de gelirim. Neredeysen konum at gelirim abicim.
I'm on my way.
Ama bir sonraki bölümde gelelim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere efendim.